Emzirme önlüğü videosuyla herkese yeniden merhaba. Emzirme önlüğümüzün boyunu 106 santime kesiyoruz. Ve burada işaretlemelerde bulunuyoruz. Bu kısımdaki yamukluğu düzlüyoruz. Bu şekilde. Enini de aynı şekilde 76 santime kesiyoruz, işaretliyoruz. Emzirme önlüğümüz askıdan ve önünde bir süsten oluşuyor. Siz de kendinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Burada da 76 santime işaretlediğimi görebilirsiniz. Bir adet balene de ihtiyacımız olacak. Şu anda eksik kalan boy işaretlemelerini yapmaktayım. Daha sonra buralardan, buralardan ve buralardan keseceğiz. Emzirme önlüğü bu grubun içinde yapımı en basit ürünlerden bir tanesi. Tek katla bile yapabilirsiniz çok basit olarak. Model olarak birçok varyasyonunu yapabilirsiniz. Fırfırlı, fırfırsız, sade, düz bir sürü çeşidini yapabilirsiniz. Şimdi de askımızı kesiyoruz. Yani boynumuza astığımız parçayı 55 santime kesiyoruz. Daha uzun, daha kısa da yapabilirsiniz boyunuza göre. Enini de 9,5 santime keseceğiz. Fazlalıkları atıp bir güzel kesiyoruz. Sürpriz. Önündeki süsünü yapacağız.
Bunun için düzlemden yararlanacağız. 3,5 santimlik bir genişliği olacak. 2'ye katladığımızda 7 santim ediyor. Ve buna 2 santim de dikiş payı eklersek 9 santimlik bir parçaya ihtiyacımız olacak. Bunu da bu arkadaştan yardım alarak yapacağız. Ben yine de yarım santimde verdim. Ekstra 9,5 santime bir dikdörtgen parça kestim. Bu parçayı da işaretlediğimiz yere monte edeceğiz. Normalde araya alıyorduk biz. Yani parçayı ikiye bölüp ikisinin arasına alıyorduk ama bu çizgiye dikeceğiz. Şimdi bizim malzemelerimiz şöyle: askısı, normal ana kumaşı ve önüne yapacağımız süsü ve bir de balenimiz var. Bir de minik bir uyarı yapmak istiyorum. Ölçü vesaire hep yorumlarda soruyorsunuz ama ben genelde videolarda hep göstermiş oluyorum. Fakat atlayarak izlediğiniz için bunları kaçırıyorsunuz. Lütfen atlamadan izleyin. Şimdi balenimizi burada görüyorsunuz. 30 santime keseceğiz. 30 santimlik bir balen yeterli olacaktır. Emzirme önlüğünde balen kullanımının çok büyük faydası var. Çünkü emzirirken çocuğun kafasına o örtünün düşmesi sizin çocuğu rahat görememenize sebep oluyor çoğu emzirme önlüklerinde. Fakat bunda öyle bir şey olmuyor. Çünkü balen bu şekilde duruyor. Tıpkı bu şekilde ve kullanım kolaylığı sağlıyor. Gerçekten çok faydalı ve çocuğun kafasına düşmesini engelleyen bir sistem oluşuyor. Balenimizi kesiyoruz. Bir de kumaş kestiğiniz makaslarla sakın böyle sert şeyler kesmeyin. Ona dikkat edin.
Şimdi bu askımız, bu da önündeki süsümüz. İlk önce askımızı kırarak işe başlayacağız.
Şuradan dikiş çekeceğiz.
Bu şekilde buradan dikiş çekeceğiz üst taraftan. Onu da iğneleyeceğiz. Şimdi de şu kısmını ikiye katlayacağız. Buraya balen gireceği için, şöyle balen gireceği için bu balen 1 santim genişliğinde, 1 santimlik bir katlama yapacağız buraya. Şimdi bunun ortasını bulup buraya bir işaret atacağız. Balenimizi 30 santime kestik. Onun için de her iki tarafına 15'er santimlik bir işaret alacağız.
Bu 30 santim aynı zamanda iki askı aralığında belirlemiş oluyorsunuz. İki askı aralığı 30 santim oluyor.
Şimdi baleni bize bakan tarafa, yani önlüğü taktığımızda bizden tarafa olan taraf şu şekilde durmalı. Şu kısma bu şekilde yapmamız gerekiyor.
İlk defa dikiş yapacak kişiler için de bütün ayrıntılarını göstermeye çalıştım. Lütfen hızlı gelen yerler varsa yavaşlatarak izleyin. Çünkü bu 111 dakikalık bir çekim. Ben sizin için 14,5 dakikaya sığdırmaya çalıştım.
Burada mantık balenin şu şekilde durması.
Askıları da şuralara takacağız. Önce baleni buraya sabitleyeceğiz. Dikerek göstereceğim size. Şuradan tam dibinden dikmeye başlayacağız.
Burada balenin üstünü dikiyoruz. Baleni kumaşa dikiyoruz. Balen orada kalkmasın, dönmesin ve kullanımda rahatsızlık vermemesi için.
Şöyle çift katlayacağız.
Diktiğim kenar son yaptığımız işlem. Artık buradan sonra bitmiş olacak.
Tüm kenarlarını bu şekilde temiz katlayıp bitireceğiz. Son bir uyarı daha yapacağım. Normalde bu taraftan giderken sorun yok ama buradan bu tarafa gelirken şöyle diktiğimiz için şu kısmın şöyle olmadığına emin olun. Şuradan gelirken öyle bir risk yok. Çünkü bu aşağıya doğru. Hani ters taraftan dikerken şu şöyle katlanabilir dikiş esnasında. O yüzden ona dikkat edin. Bu bu şekilde. Buralar temiz. Kendim için yaptığım bir model bu. Bu şekilde. Bir de size diğer modeli göstermek istiyorum. Bunu da teyzemin torununa yaptım. Bu da size fikir olsun. Bu da böyle bir model. Bu ana kumaşımız. Bu garnimiz. Bu da ekstra bir renk vermesi için düz bir kumaş kullandım. Şimdi çizgiye eşitlemiştim. Burada arasına aldık şu süsü. Balen kullanımını bana bir müşterim önermişti. Hani bu şekilde yapabiliyor musunuz diye. Ben de ondan sonra bütün emzirme önlüklerinde balen kullandım. Bunu zaten balen olarak bulabilirsiniz. Bir yerde kemik filan diye geçiyor ama en net bulabileceğiniz şey balendir. Balen derseniz direkt verirler size. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.